Sonra bu ligde şampiyon zaten belliydi. Utanmıyor musunuz ya? Bu ligde şampiyon zaten belliydi diyorsun. Bu ligde öyle bir yapı var ki yıkmak çok güç diyorsun. Sonra diyorsun ki seneye devam. Ya inanmıyorsan bırak git. Madem böyle bir yapı var. Bu ligde senin şampiyon olma ihtimalin yok. E derdin ne o zaman? Bırak git. Ali Koç çıkıyor. Geçen hafta kongrede diyor ki bu taraftar diyor doksan dokuz puan toplayan İsmail Kartal'ı bile eleştirdi diyor. Ya sen gönderdin ya bu adamı. Yani öyle bir demeç veriyorsun ki doksan dokuz puan toplayan İsmail Kartal'ı bile eleştirdi bu taraftar. Adamı göklere çıkardın. E gönderdin bu adamı. Ne diye gönderdin o zaman? Yani öyle bir anlatıyor ki yani İsmail Kartal ki ne kadar başarılı bir hoca. Onu bile eleştirdiler ya diyor. <laughs> Ya güler misin ağlar mısın ya? Ya Cenk Tosun sezon başından beri ya çıktınız demediniz mi? Türk futbol tarihinde yok böyle rotasyon demediniz mi? Ya bir tane basın mensubu çıkıp sordurmuyorsunuz ama. Bir tane basın mensubu çıkıp sorabiliyor mu? Ya böyle böyle dediniz. Ya Cenk Tosun sahaya çıkmadı ya bütün sezon. Hani nerede üç forvet? Kimse sormuyor. Niye sormuyor? Niye soramıyor? İnsanları sindirdiniz. Taraftar istifaya çağırır. Size mi soracağım dersin. Ya Jose Mourinho resmen dokuz aylık hazırlık kampı geçirdi ya Fenerbahçe'de. dokuz ayda kadro bulmaya çalışıyor.